Merhaba iyi günler. Bir mozaik olarak Türkiye ve 7 bölüme geldik. Bakalım kaç bölüm sürecek ben de merak ediyorum. Bir yandan temaslarım sürüyor, ee, yayınlar peş peşe geliyor ve şu anda 7 bölümde Türkiye'de Yahudileri konuşuyoruz ve tabii ki Rıfat Bari ile konuşuyoruz. Rıfat hoş geldin. Hoş bulduk. Seni bir kere daha ağırlamak için bahane yarattım deyip. <laughs> Teşekkür ederim ee, Sağ ol. Şimdi Yahudilik deyince konuşacak çok şey var ama önce bize hızlı bir şekilde tarihini bir anlatsana. Türkiye'ye Yahudiler ne zamandan beri Türkiye'de varlar? Anladım. Yani genel geçer kanaat bu tabi şeyin medyada yer alan bilgilere filan dayanarak Yahudilerin esas itibariyle Türkiye'de yaşayan Yahudilerin esas itibariyle sefarat oldukları yani İspanyol kökenli oldukları ve bunun sebebinin de 1492'de İspanya'daki Hristiyan olun veyahut da sizi kovuyoruz denilen fermanın ardından oradan göç eden Yahudilerdir. Evet bu gerçek, kısmen gerçek, kısmen e, değil. Ee, Peki pardon o sırada yaklaşık ne kadar Yahudi gelmiş? Çok belli değil. Yani çok böyle rakamlar uçuşuyor falan ama çok belli değil. Ee, evet oradan büyük bir göç oldu. Ama ondan önce de Bizans döneminde de Türkiye'de Yahudiler, ya bugün Türkiye dediğimiz topraklarda Yahudiler yaşıyordu. Bizans imparatorluğu altında onlar da Romanyot diye tabir ediliyordu. Yunanca ile İbranice karışımı bir şey lisan konuşuyorlardı. Aşkenazlar vardı bugün de halen var ama çok az sayı olarak, aile olarak Aşkenazlar işte Almanya, Polonya gibi eski Doğu Avrupa'nın ülkelerinden gelen onlar Yidişçe veya Almanca konuşuyorlardı. Sefaradlar bildiğimiz gibi İspanya'dan geldiklerinden Ladino dediğimiz Yahudi İspanyolcası konuşuyorlardı. Güneydoğu'da Arapça konuşan Diyarbakır, Antep vesairede Yahudiler vardı. Van'da kendilerine has Aramice ile Yahudice karışımı bir lisan konuşan Van Yahudileri vardı. Kürt Yahudileri vardı. Gürcistan'dan göç etmiş Gürcü Yahudileri vardı. Karaylar vardı. Karayların farkı Musevi Türk diye anılır bunlar. Bunlar sadece Tevrat'a inananlar, sözlü tefsirlere inanmayanlar ayrı bir mezhep. Bugün de çok az var bunlar dediklerimden hepsinden çok az sayıda bugün var. Çünkü nüfus son derece az. 15 bin civarında. 15 bin. Yani. 15 bin İstanbul'da. İşte İzmir'de en fazla yaşayan var. 1000-1500. Ondan sonra işte Ankara'da, e, Mersin'de veya Adana'da e, şeyde Edirne'de yaşayan birkaç aileden ibaret artık herkes. Peki en kalabalık zamanlarında Osmanlı falan ya da Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki rakam? Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında birkaç yüz bindi. Bu tedricen azaldı. Yani şeylerle, Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında karşılaşılan problemlerle veyahut da bir takım olaylarla tarihe mal olmuştu. Trakya olayları vesaire gibi azaldı. Fakat en büyük göç 48'de İsrail Devleti'nin kuruluşundan sonra 48-49-50 yıllarında yaşandı. Gönüllü mü? gönüllü tabii. Yani o sıralarda nüfus 45'te 70 bin civarındaydı ve bir anda %50'si aşağı yukarı göç etti. Niye göç ettiler? Çünkü 45'e kadar olan dönem azınlıklar açısından genelde Türkiye Yahudileri için özelde sıkıntılı dönemlerde en son hafızalarda en son ne kaldı? 42 43 arasındaki varlık vergisi kaldı insanların ...fakirleşmesi, ellerinden zorla alınması veya satılması gibi. Dolayısıyla buna ilaveten ayrıca da çok da olmasa siyonist görüşe inanan bir genç kitle vardı. Hani İsrail Devleti kuruluşsun biz de göç edelim gibi. Bütün bunlar üst üste gelince 48-49'da ciddi bir göç yaşandı. Ama bu göçün şeyine bakarsanız röntgenine kimler göç etti... Kaybedecek bir şeyleri olmayanlar yani fakir sınıf, proleter sınıf, çok küçük esnaf, idealist gençler gibi kişiler göç etti. Burjuva dediğimiz orta veya üst sınıf Yahudiler onlar burada kalmayı tercih ettiler. E ben yıllar önce gittiğimde Türklerin kurduğu bir kibut doğru vardı. tabi tabii. tabii. Şeyde, Türkiye köyü diye anılıyordu o zamanlar. Peki burada be, baktığımız zaman. Yahudilerin e, Türkiye'de e, bir kurumsal yönü çok güçlü değil mi? Yanılıyor muyum? Yani e, şöyle güçlü, diğer Rum ve Ermeni cemaatlerine göre çok daha kontrollü diyelim. Çünkü kurumsal olarak ne var? Türkiye hahan başılığı var. Kurumsal yapı budur. Diğer cemaatlerde de benzer şeyler başlıyor. Ermeni Patrikhanesi, Rum Patrikhanesi. Bizdeki fark, Türkiye Yahudilerindeki fark bir de sivil yönetimin olması. Yani cemaat başkanı sıfatını taşıyan, de jure yani hukuken bu sıfata sahip olmayan ama de facto fiilen bu sıfatı kullanan bir başkanlık sistemi var. Bu diğer cemaatlerde yok. Çünkü bütün gayrimüslim cemaatlerde lider, ruhani liderdir. Türkiye Yahudilerindeki bu farkın ileri gelmesi, 74 Kıbrıs Harekatı'ndan sonra başlayan Amerikan ambargosu ve onun ardından Amerika'daki Ermeni soykırım karar tasarılarının e, siyaseten kabulü için yapılan şeylerde, girişimlerde Türkiye Yahudileri İsrail Devleti'ndeki e, İsrail Devleti ve oradaki e, Türkiye Yahudileri organizasyonlarıyla birlikte eş günüm halinde Türkiye Devleti'nin yanında yer aldı e, ambarkonun kalkması için ve Ermeni soykırım karar tasarılarının engellenmesi için şimdi bunu bir ruhani lider yapamaz, bir sivil lidere ihtiyaç vardı dolayısıyla o ondan kaynaklanan böyle de facto hukuken olmayan ama de fiilen olan bir başkanlık sistemi var. Bu e, anlattığın olay şimdi çok tarihte kaldı. Yakın bir zamana kadar da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudi lobileri diye adlandırılan kurumlar evet. Birçok konuda Ankara'nın tezlerini Amerika Birleşik Devletleri'nde tabii, tabii, tabii. savunuyordu. Bir Şu, müddettir böyle değil. bu Evet öyle. Evet, Eşkül'ün yani, dediğimde böyle zaten. Evet. E, peki bu Türkiye Yahudilerinin mesela Ermenilerle aralarında soruna yol açmadı mı? Açtı tabii ki açmaz olur mu? Fakat <laughs> bunu görebilmek için iyice kazmak lazım. Yani çok okumak lazım falan şeyde yol açtı. E, merhum Hant Agos'u kurmasıyla başlayan Ermeni tire, diyelim aydınlanması veya öne çıkmasıyla birlikte hepimiz biliyoruz ki Ermeni soykırımının Türkiye'de de kabulü için e, şöyle veya böyle girişimlerde bulunuldu. E, şimdi Türkiye ödülleri bunu yaparken e, tekere çomak sokuyorlar amiyane tabirli. Dolayısıyla bir gerginlik yarattı ve bunu e, Agos'ta yer alan Hant yazılarında filan bir şekilde fark fark edildi. Fark edildi ama bu tabi toplumun geneline teşmil edilebilir mi bilmiyorum ama Ermeni popüler kültüründe de bir antisemitizm var. Ermeni popüler kültüründeki antisemitizm şuradan kaynaklanıyor. Soykırımı yapan sadece Türkler değildi. Jön Türklerle ve işbirliğinde olan dönmeler ve Yahudiler de bu işi yaptı. Oradan kaynaklanan ve üstüne üstlük 70'li 80'li yıllarda bu lobiler faaliyetleri çıkınca daha da pekişen bir eee antisemitizm doğdu. Peki ama e, bir de Türkiye'de antisemitizm ama var. <laughs> bu herhalde yani şunu e, sormak istiyorum. Her Yahudi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her Yahudi antisemitizme e, tanık oluyor mu? Biliyor mu? Bundan rahatsız oluyor mu? Yoksa bu bir takım elitlerin e, e, şeyinden tasavvurundan mı? Var? Yani bu şöyle diyeyim, yani siz birkaç parametre vardır. O kişinin, o Yahudinin genç mi, yaşlı mı olduğu, siyaseten ne kadar duyarlı olduğu, antisemitizme ne kadar duyarlı olduğu, yoksa tamamen asimile olmuş, hiçbir şey umurunda değil günlük hayatını geçiren biri mi, kendi başına bir şeyler geldi mi gibi birçok şeyle var. Ee, eskiden bu o kadar belirgin değildi. Yani sosyal medyayla farkına varıyorsunuz. Ee, yani şimdi antisemitin dediğinizde de neyi, neyi tarif ediyoruz, ne anlıyoruz onu söylemek lazım. Yani birisine e, bir şekilde e, Yahudiliğinden ötürü bir suçlama getirdiğinizde evet bu antisemitizmdir ama başka şekilde e, pozitif ayrımcılık açısından Yahudiler çok akıllıdır, çok zengindir dediğinizde bu değildir ama oraya da kayıyor falan. Genelde daha çok liderlik safhasında bunu takip ediyorlar ve onlar çok daha duyarlı. Sokaktaki insan, Yahudi genci veyahut da cemaat strüktürü içinde yer alıp aktivist olmayanlar çok duyarlı değil. Fakat öyle bir şeyin var olduğunun bilincindeler en azından çünkü okuyorlar. Sosyal medyada okuyorlar. Peki... E Yahudi kültürü deyince ne anlamamız gerekiyor? Biz Yahudiliği bir din olarak algılıyoruz. Hep çok eski bir tartışma değil mi bu? Din mi, etnisi evet, mi meselesi. Evet, evet. E, pek Türkiye Yahudilerinin kültürü, gelenek, görenekleri falan dediğimizde neyi anlamamız lazım? Sinagogları ve oradaki ayinleri mi yoksa onun dışında neler var? Yani <laughs> işte yemek kültürü, şarkı, Popüler e, şarkılar var artık pek duyulmuyor ama bir zamanlar çok revaçtaydı. E, sinagog kültürü, e, bir takım sefarad gelenekleri gibi falan. Ama bugünkü dünyada yani 21. yüzyıl bir de şey kültür dediğinizde olmazsa olmaz lisan, Ladino lisanı. Onun böyle bütün dünyada aslında sadece Türkiye'de değil biz canlanması, yeniden konuşulması gibi hareketler var kimliğin bir parçası haline getirmek istiyorlar. Ama bugünkü 21. yüzyılda bu işler çok zor. yani öyle Üstelik ufacık bir topluluk olunca çok da görünmez olan bir olmayan bir topluluk. Bu kültür erimeye mahkum. Zaten yönetim kademesinin en büyük dertlerinden biri asimilasyonu ve kültürel erimeyi engellemek Dolayısıyla karma evliliklere de çok iyi bakmıyorlar. İkinci derdi de antisemitizmle mücadele ki o bana kalırsa imkansız bir problem. Peki, Ladino dediğimizde, onu canlandırmak dediğimizde ne oluyor? Kurslar mı açılıyor, okullar mı var? Ladino dediğimiz işte bugün sosyal medya sayesinde Facebook'ta, YouTube'da bir takım kurslar veriliyor. İlgili veya ilgisiz. Yani adam illaki musevi olması şart değil. Ha. Bir şekilde lisana meraklıdır, öğrenmek istiyor. Veyahut da bir tez yazacak okuması lazım öğreniyor gibi şeyler var Türkiye'de yayınlar var Ladino dilinde özellikle Amerika'da çok var gruplar üniversitelerde dersler vesaire yani Ladino siz sefara tarihi üzerinde bir şey yapacaksanız bir kitap yazacaksınız araştırma yapacaksınız olmazsa olmaz Ladino'yu öğrenmeniz lazım çünkü Eskiden gazeteler, yayınlar, Türkiye'de yayınlanan, Osmanlı'da yayınlanan hepsi Ladino dilindeydi. Ama o Ladino dili de çok affedersin lafını kestim. Latin harfli değildi, İbrani harfliydi. Peki mesela bir Yahudi aile, anne babadan doğan bir çocuk doğar doğmaz Ladino'yu duyuyor mu? Yoksa daha sonra bir şekilde keşfetmesi mi gerekiyor? Bitti. Bence bitti. Ladino bitti. Yani Ladino'yu bugün canlandırmaya çalışanlar ve bir şekilde anlayanlar ve konuşanlar 50 ve üst yaş grubudur. Ha alt yaş gruplarında 20'lilerde, 30'larda meraklı yok mu? Var ama 3-5 meraklıyla bu dilin konuşulduğu söylenemez. Aileler kesinlikle Ladino konuşmuyorlar. Çünkü kendi aralarında Türkçe konuşuyorlar. Yani ana dil Türkçe oldu uzun bir zamandan beri. ...Ladino folklorik bir şey... ...ha annem böyle derdi... ...hani du kulak du doygunluğundan dolayı... ...bazı kelimeleri anlıyorlar... ...biliyorlar... ...ama bu kadar yani. Peki dinin yorumlanmasında... ...mesela biz İsrail'e ya da... ...Amerika Birleşik Devletleri'nde falan... ...filmlerde falan var... ...böyle değişik değişik Yahudi... E, yani, ...şeyleri var... Nasıl diyeyim? ...yorumları diyeyim... Evet. ...en basit tabiriyle... Türkiye'de de böyle dinin yorumlanışında farklılıklar çok ciddi iç cemaatleşmeler var mı? Yok çünkü çok ufak bir topluluk. Yani 15 bin kişi işte ne de 4-5 bin aile. Dolayısıyla böyle bir şeye imkan yok. Böyle ortodoks dediğimiz muhafazakar bir yorum var. İşte dediğin gibi Amerika'da kadın hahamlar da var. liberal bölüm kesim var vesaire vesaire. Bu Türkiye'de nüfus buna izin vermiyor. Yani 300 bin kişi olsaydı olabilirdi ama bugün öyle bir şey yok. Burada tabii şöyle bir husus var. E, orada da tabii değişik tartışmalar var. Mesela benim tanıdığım e, bir e, okuldan bildiğim birisi Amerika Birleşik Devletleri'nde kabul eden bir şey kol bulup Yahudiliği seçti. Hı. Ama biliyorum ki Yahudi olunmuyor. Öyle evet. değil mi? Yani Yahudilik Yahudilik ana rahminden geliyor. Hı. Sizin anneniz Yahudi, babanız Yahudi değilse bile din açısından Yahudi sayılıyorsunuz. Yahudi olunabilir. Yani gerekli ritüelleri yaparsın, öğrenirsin. Yahudi olursun. Seni de kabul ederler. Olan insanlar oldu geçmişte. Ama bir Yahudi misyonerliği gibi bir şey yok. Yok. yok hayır. Yok çünkü mesela şöyle diyeyim. Türkiye'de bile diyelim ki karma evlilik oldu ve kadın veya erkek eşi için Yahudi olmak istiyor. Pek de iyi bakmıyorlar. Pek istemiyorlar olsunlar burada. Gidin İsrail'de olun. Gidin Amerika'da olun. Nerede olursanız olun. Çünkü dediğin gibi bir ileride misyonerlik yapıyorlar şeyle suçlamasıyla karşı karşıya kalmak istemiyorlar. Şimdi çok bildiğimiz bir konu ve şu anda da çok güncel İsrail'in politikaları nedeniyle şu anda mesela Gazze'de bir katliam sürüyor. Evet. Bunların faturası bir şekilde tepkileri vesaireleri Türkiye'deki Yahudilere de kesiliyor mu? Mesela hatırlıyorum o ilk başladığı zamanlarda bir Yahudi hastanesinin önünde gösteri yaptı. Evet değil doğru mi? doğru doğru. kesiliyor şöyle kesiliyor bir şekilde. Şimdi tabii ben cemaat strüktürü içinde yer almadığım için bilemiyorum tehdit mi geliyor, e-mail mi geliyor, şunu mu geliyor, bunu mu geliyor. Dışarıdan baktığınızda kamusal alanda ne görüyoruz? Ee, kamusal alanda çok şiddetli, çok e, siyah, çok öfkeli bir antisemit e, yorumlar silsilesi görüyorsunuz her şeyin altında. Mesela Türkiye e, Yahudi Cemaat'in kurumsal hesabından her cuma günü bir bir şey koyuyorlar ve savaştan bu yana hep barış e, mesajları veriyorlar. Ona rağmen mesaj altındaki mesajların %50'si son derece menfi. E, bunlar tabii şayet takip ediyorsanız, şayet okuyorsanız, şey değil, yani tedirgin edici şeyler, hoş şeyler değil. Kes, ke, faturası kesiliyor çünkü insanların bakışı sen Türk değilsin, sen Yahudisin. Yahudi milletinin bir e, şeysin bir ferdisin. Dolayısıyla kolektif bir suçlama var, kolektif bir mesuliyet yükleme var. Bu geçerli bir şey değil yani. Burada homojen, monolitik bir bloktan bahsetmiyoruz. Adamın bir, umurunda bile değil. Öbürünün İsrail'de çok, arkadaşları var, kardeşleri var. Çok umurundadır. Ee, diğeri bana ne ben siyasete bulaş, bulaşmıyorum, onaylamıyorum diyebilir ama öyle değil. Öyle olmayınca da çok e, toptancı bir şey var, suçlama var ve antisemit tezahürler var. Peki şey de e, merak ediyorum o ilk İsrail devleti kurulduktan sonra yoğun bir geçiş oldu, gidiş oldu. Sonra da gidenler e, İsrail'e mesela Türkiye'den bir Yahudi İsrail'e gittiği zaman otomatik olarak vatandaşlık alıyor. Evet yani Yahudiliğin bir şeyi var. E, geri dönüş kanunu denilen Yahudiysen ve de e, İsrail ana vatandır ve sen diasporada yaşıyorsan diasporada yaşayan Yahudilerin ana vatana e, gel, gelişleri e, teşvik edilir. O kanuna göre de sen otomatikman Yahudi vatandaş sayılırsın. Peki bu... E, Son yıllarda gençlerde özellikle yaşlanıp belli bir yaştan sonra gidenleri e, biraz daha anlayabilirim de gençlerde böyle bir eğilim var mı? Yani e, İsrail'e gitmek, İsrail'de yaşamak bir de çifte vatandaşlıktan bahsediliyor. Evet, var var zaten yaşlıların gidebileceğine çok ihtimal vermiyorum. Ancak ki oğlu çocuğu oradaysa gider yoksa e, lisan bilmeden oraya gitmek büyük bir macera. Gençlerde daha çok var birçok sebeplerden dolayı işte 15 Temmuz darbe girişimi bütün şeylerde daha önce de oldu 27 Mayıs'ta 12 Eylül hemen şeyi tetikliyor göçü tetikleyen bir şey ekonomik sıkıntılar yani burada okullar özel müsevi okulu çok pahalı olunca veya diğer okullar çok pahalı olunca ve de marif okullarına vermek istemiyorlarsa orada eğitim parasız veya parası da yakın. Gitmeyi te tercih ediyorlar. Veyahut da gına gelmiştir. Bıktım bu antisemitizmden. Bıktım sabahtan akşama kadar bunları dinlemekten, okumaktan diyorsa o da gidiyordur. Siyonisttir. ideali oraya gitmektir. Geç de olsa oraya gidiyor. Öğrencidir. Orada oku okuyup hayatını orada inşa etmek istiyor. O da gidiyor. O zaman Türkiye'deki Yahudilerin hep bir nüfus sorunu var. var evet. Ve... E Ciddi Artmasından ziyade azalma tabii ihtimali ki, daha yüksek. Tabii ki tabii ki. tersine göç olmadığı takdirde İsrail'den olması şart değil. Herhangi bir ülkeden e, Yahudilerin e, Türkiye'ye gelip yerleşmemeleri halindeki ütopik bir şey bu. Şu anda e, tam onu söyleyecektim <laughs> utopik yani. Ütopik bir şey elbette ki var. Çok yaşlı bir nüfus, azalan bir nüfus, e, karma evliliği artan bir nüfus. Yani siz kendinizi Türk ve asimile iseniz karma evlilik tabii ki öyle bir gerçek öyle bir problem var tabii. Demin e, ekonomik kriz nedeniyle gidenler var diyorsun ama kamuoyunun gözünde Yahudilerin hepsi zengin. Evet doğru. Bu da bir, bir gerçek bir bir, bir bir algı olarak gerçek. Ama bu gerçeğe ne kadar tekabül ediyor o ayrı bir hikaye. Onu soruyorum. <laughs> Onu ben çok uzun zamanlar düşündüm. Yani sadece Yahudiler için değil, Türkiye'de İstanbul'da Türkiye büyük laf. İstanbul'da bir tekstil sektörü, hırdavat sektörü, atıyorum elektronik sektöründe kimler egemen? Bu yapılması gereken ama yapılmamış bir şey. Yapılmamasının sebebi de meşhur varlık vergisidir. Yani varlık vergisinde insanların kimlikleriyle damgalanmaları ve işte siz bizleri sömürüyorsunuz demelerinden ötürü bu yapılamıyor. Türkiye'de tabii ki Yahudi varlık, varlıklı insanlar var. Çok varlıklı insanlar var geniş bir orta sınıf var, geniş bir beyaz yakalı profesyonel sınıf var, az veya çok startupçı yeni nesil var, var oldu var. Ama genel kanaat evet görünen isimler bu efendim Yahudidir vesaire ya Yahudi der zengindir deniyor. Ama değil. Ama değildir. Var ama hepsi değil yani o <laughs> anlatabiliyor muyum? Evet peki e, kurumlara geçecek olursak mesela Yahudilerin o e, ne söyleyeyim yoksullarına bakan Aha. kurumları var mı mesela? Var tabii ki var. Eskiden de vardı, hep var. Yüzyıllık kurumlardır bunlar. E, halden düşmüş yani hasta veya yakını olmayan, yakınları gitmiş. E, parası olmayan çok fakir kurumlar var. İhtiyarlar yurdu var. Cemaat içi bağış toplanıp yardım eden kuruluşlar var. Var. Peki o hep e, dile gelen devlet memuru olma meselesi. Evet. Geçenlerde bir yerde galiba bir tane Kaymakam mı olmuş? Evet, Ermeni bir genç kaymakam evet. oldu. Evet. Ee, Yahudiler kendileri mi istemiyor yoksa ee, var mı yoktu ya da? Kendileri istemiyor. Yani bugün bir bir, bir genç çıkar ve olmak istiyorum derse bence olur yani ne olmasın. Pozitif ayrımcılık bile uygulanır yani yeter ki isteyen olsun. İstemiyorlar evet. çünkü ait oldukları sosyal sınıftan dolayı yani... Tırnak içinde beyaz Türk dediğimiz orta veya yüksek burjuvazi ne kadar devlet memuru olmak istiyorsa Türkiye Yahudileri de o kadar devlet memuru olmak istiyorlar. Çünkü orta sınıf veya ortanın üstü sınıf e, ya beyaz yakalı olarak iyi bir e, profesyonel olmak istiyor, iyi maaşlı bir profesyonel ya da kendi işini kurmak istiyor ve ailesinin içinde çalışmak istiyor. Devlet memurluğu çok idealist insanların yapması gereken bir şey maalesef yok olması lazım ama yok. Bir de şeyi sormak istiyorum bir başka bu tür yapılar için hep söylenen birbirlerini çok sıkı kollarlar, gözetirler hatta bir arada olup başkalarına karşı örgütlenirler falan bunlar gerçekten böyle bir yani bunu çok komple olarak yapanlar da var. Ama bunu çok sıradan olarak baktığımız zaman bu kadar sayıca az olan bir cemaatin dayanışma duygularının da güçlü olması beklenir. Realite böyle mi? Değil yani en azından dıştan baktığında çünkü ben o gruplarda yoktum. Evet haberleşme grupları var belli insanların vesaire vesaire. Ee, oradaki yazışmalardan gördüğün yani işte geçmişte de oldu bilmem x yazar kötü bir şey yazdı. Yani semit bir şey yazdı e mail yollayalım bu insanlara yahut da iyi bir şey yazdı. İsrail ile ilgili pozitif bir şey yaptı, tebrik mailleri yollayalım gibisinden bir örgütlenme vardı. Bugün de var mıdır bilmiyorum ama... Çünkü her köşe yazarının altında mail adresi var, öylesine bir şey vardı. Ama yani kıymet harbiyesi yok yani. Sizin 15 bin kişi içinde 5 bin kişinin, 3 bin kişinin örgütlenmesiyle gidecek maillerle veya yapılacak protestolarla bir şey olmaz. Bunu yapabilmeniz için tek başınıza değil... Kamusal alanda müttefikleriniz olması lazım. STK'lardan, şuradan, buradan, konuya duyarlı gruplardan vesaire. O da yok. Onun olmamasının sebebi Türkiye Yahudi Cemaatinin siyasi pozisyonundan yok. Yani bu 74'ten sonra başlayan bu lobi hareketleri devletin yanında yer almak ihalen devam eden bir şey. Ve bu tek aktörlü bir şey. Yani bunun karşısında bir grup da yok ki diyebilirsiniz. Bak alternatifi de yok. Tek aktörlü bir şey. O... Ee, müttefik olabilecek grupları da gücendirdi ve uzaklaştırdı. Sol gruplar, muhalif gruplar vesaire. Onlarla hiçbir diyalog yok, onlarla hiçbir e, bilgi akışı yok. Dolayısıyla Türkiye ödüleri kendi başlarına e, kapalı bir şekilde kendi dertlerini kendileri halletmeye çalışıyorlar. Ama özellikleri e, devletle olan iyi ilişkileri ve iyi diyalogları bugüne kadar devam eden. Bu problemlerini kapalı perdeler arkasında devlet erkanına birebir söylemek ve de bir çözüm geleceğini ümit etmek. Bu arada şey geldi aklıma bir zaman Fethullahçılar, Fethullah evet. Gülen'in kendisi hani neydi e, diyalog vesaire evet. hoşgörü evet. falan diyerek e, Yahudilere de açıldı açılma iddiasıyla ve birçok yerde haan başıyla falan. ...da beraber gözüktü... ...bu Yahudilerin... E, ...Türkiye'deki Yahudileri... ...memnun mu ediyordu yoksa... ...bundan işkilleniyorlar mıydı... ...hatırlıyor musun o dönemleri? E, tabii memnun ediyorlardı çünkü Fetullah Gülen... E, ...o zamanlar şeydi... ...milli görüştü şey olan... ...alternatifi Fethullah Gülen... ...milli görüşe göre daha ilhamlı... Da, ...ılımlı pardon... ...daha toleranslı daha e, daha kucaklayıcı... ...bir görünüm veriyordu ve... Ehfenisher olarak onu tabii ki o diyalogu kurmak istediler ve kurdular. Hatta ve hatta o tarihlerde şey çıkmıştı işte Gülen'in bir kitabını Amerika'da bu çok önemli bir STK olan Anti Defamation League evet. Yahudilerin iftiralarla mücadele kuruluşu tercüme edip yayınlayacaktı falan hepsi kaldı ama evet Ehfenisher olarak onlarla iyi bir diyalog içindeydi birçok lider iş adamı. Onlarla diyalog içindeydi Çünkü iş adamlarının olması, çünkü o zamanlar Türk Cumhuriyetlerin anahtarı bunlardan geçiyor gibi bir algı vardı gibi birçok şey var. Halbuki Fethullah Gülen biliyorsun acayip Yahudi düşmanı. Evet tabii, tabii ama işte yani. pragmatizm, makyavelizm bunlar onları göz ardı ediyor. Peki yavaş yavaş toparlayalım Rıfat. Sayısı az ve azalmaya Devam. aday daha e, azalmaya devam eden bir ama e, mali açıdan nispeten Türkiye ortalamasının üstünde bir yapıdan bahsediyoruz. Dili üzerinde mi çok emin değilim ama ya Türkiye ortalaması. Proteri olmayan, çok evet. sıkıntısı olmayan gibi. E, nedir şu anda Türkiye'de Yahudilik, Yahudilerin beklentisi nedir Türkiye'de? ya. Talebi. ya Yahudiliğin beklentisi hepimizin beklentisidir. Yani Türkiye'de istikrar olsun, ekonomi düzgün olsun, işimize gücümüze bakalım, çocuklarımızı eğitelim, para kazanalım. Budur. Onun öbür yandan bu herkesin şeyi. Özelde bizi Türk kabul etsinler. Yani Türk'ten etnisite anlamında değil, yurttaş olarak, herkesle eşit olarak, Türk olarak görsünler, Yahudi olarak görmesinler, yani Yahudi asıllı ama Türk esasında görsünler, kabul etsinler ve de bu antisemitizm denilen belayı bir şekilde e, frenlesinler. Ama bu dediğim frenleme şeyi gerçekçi olursak maalesef mümkünatı yok. Çünkü çok büyük böyle bir veba gibi salmış e, Türkiye'yi. Bu da Türkiye Yahudilerine has bir problem değil. Türkiye'ye has bir problem. Çünkü okun, yazılanları okuduğunuzda müthiş bir e, avam kültürünün müthiş bir e, aşırılığın e, olduğu satırlar görüyorsunuz. Bu da Türk kültürü açısından utanılacak bir durum. Çok teşekkürler Rıfat. Sağ teşekkür ediyorum. Evet, bir mozaik olarak Türkiye'nin şimdi unuttum, yedinci bölümü, e, Türkiye Yahudilerini Rıfat Bari ile konuştuk. Kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.